Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy oynayacağız. Evet, yanlış duymadınız. F N A F bir oynayacağız. F N A F dört, F N A F iki, F N A F üç asla oynamayacağım. Çok korkunç arkadaşlar F N A F iki, F N A F üç, F N A F dört. Ama F N A F iki bozuk çıktı. Arkadaşlar bakın. Ben gerçeğini oynuyorum. Şöyle arkadaşlar bakıyoruz. Aa bak, Foxy daha çıkmamış. Bonnie, Chica ve de Freddy burada. Daha Bonnie, yani Foxy'yi çıkarmamışlar. Aha bak. Bir şeyler oluyor sanki orada. Bunda telefon çalma, telefon çalma yok. Aa bak. Aa bak, Foxy geldi. Bak Foxy geldi.
Bedava ertesi gün teslimat.
Senin kalbinde ne var?
Adres kesici Prime. Ayda altmış dokuz nokta doksan T L'ye Amazon Prime'da.
Şunu kapat. Arkadaşlar oyuna bir daha giriyoruz.
Esme'nin senden koruduğu çok daha büyük bir sırrı var.
Nerede oyun? Arkadaşlar bu site, bu siteden oynuyorum ben. Hah, Five Nights at Freddy. Close. Close kapat demek ama oyun öyle açılıyor.
Denize attığında değil de toprağa gömdüğünde saklı.
Bunu çocuklar izlemesin.
Sen Esme'nin toprağa kimi
Sevecek.
Ben de çocuğum da.
gömdüğünü biliyor musun?
Seveceksin de tadına baktın mı da öyle konuşuyorsun ha?
Adil, benim sana bir şey söylemem lazım.
Tadına baktın mı? Bakmadın.
Haydi Esma, otobüste söylersin. Gel.
Aa!
Bunu on sekiz yaşından büyükler izleyebilir. Ama ben, ama ben de yedi yaşındayım.
Al bakalım ekmek ye o zaman.
Yani bunu on sekiz yaşından büyükler izleyebilir.
Evet Esma. De bakalım abi böyle bir şey neymiş?
Ama ben yedi yaşındayım.
Neyi?
Yok. Oyunu.
Ben...
Hadi oğlum tamam.
Daha daha çıkmamış.
Ne oluyor?
Nerede doksan yedi şeyimiz kaldı?
Alim Koçarı hakkında şikayet var. Benim mi?
Ne?
Benim bir dakika.
Bir dakika. Adil, Adil bir dakika.
Esma bir dakika. Dursana ya. Ya. Ya bitecek bırak beni. Ya öyle ya. Ya bir
Bak hiç birisi gitmemiş. Bonnie, Chica, Freddy. Aa bak Foxy çıktı. Fox. Foxy bunlardan niye ayrı?
Foxy'yi ikide bir izlemem gerek. Çünkü koşuyor. Aa bak Chica gitti, Chica gitti. Chica bu... Aa bak. Chica şurada. Bonnie burada. E Bonnie... Ya bir tane daha mı Bonnie var?
Utansınız değil mi? Şikayet ettiler dua.
İki tane Bonnie var.
Bunlar bunu. Baba. İnsan haber vermeyeydi. Türkiye'ye rezil edecektin sen beni.
Arkadaşlar burada bir şeyler oluyor arkadaşlar. Ben oradan çıkmak istiyorum ya. <coughs>
Düşmanımıza
Koşmak üzere. Ses duydum kadar. Ne oluyor?
Demek bu yüzden kaçaydı. Evlenmeden hamile kalınca.
Ya ben bunu anlamayı